Diyaloğu uygun şekilde tamamlayın ifadeyi bulacağız. I think Mr. Taylor blah blah blah. Bence Bay Taylor denmiş ve cümlenin devamını bizim bulmamız istenmiş. Sonra why do you think so? Neden böyle düşünüyorsun diye sorulmuş. He always cares only about himself. O her zaman sadece kendisini düşünür denmiş. Sadece kendisini düşünen birisi nasıl birisidir? B şıkkında he is an easygoing man. O uyumlu birisi, ılımlı birisi denmiş. Bunu eledik. C şıkkı he doesn't like spending time alone. Yalnız vakit geçirmeyi sevmez denmiş. Bunu da eledik. D şıkkı he is always late for the class. Her zaman derse geç kalır denmiş. Bunu da eliyoruz. A şıkkı he is a selfish person. O bencil birisi denmiş. Sadece kendisini düşünüyorsa bencil diyebiliriz bu kişi için. Doğru seçenek A şıkkıdır. Metni uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Anna demiş ki, My sister is very different from me. I've got lots of friends and I don't like spending time alone. But kız kardeşim benden çok farklı. Benim bir sürü arkadaşım var ve yalnız vakit geçirmeyi sevmem. Ama şimdi Anna kendisinin çok arkadaşı olduğunu ve yalnız vakit geçirmeyi sevmediğini söylüyor. Devamında da but bağlacı kullanılmış, ama denmiş. Demek ki bu boşlukta artık tam tersi bir ifade olacak. Zaten en başta ilk cümlede de kız kardeşinin çok farklı olduğunu söylüyor. Demek ki kız kardeşi biraz daha içine kapalı, utangaç, çok arkadaşı olmayan birisi olması gerekiyor. A şıkkında she is good at playing computer games. O bilgisayar oyunu oynamakta iyidir denmiş ama metinle ilgili değil. A şıkkını eledik. B şıkkı she always helps me at school. O her zaman bana okulda yardım eder denmiş. Yine bizden istenen bu değil. D şıkkı she loves doing exercises. Egzersiz yapmayı sever denmiş. Yine bunu da eliyoruz. C şıkkı ise she is shyer than me. O benden daha utangaç denmiş. Kendisinin çok arkadaşı olduğunu, yalnız vakit geçirmeyi sevmediğini söyledikten sonra ama diyorsa, o benden çok farklı diyorsa o benden daha utangaç diyecektir. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır.
Diyaloğa uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Do you know my cousin Sam? No, I don't. Blah blah blah. He's tall and well built with wavy blonde hair. Kuzenim Sam'i biliyor musun? Hayır, bilmiyorum dedikten sonra bir soru sormuş. Cevap olarak da o uzun boylu, iyi yapılı, dalgalı sarı saçları var denmiş. Uzun boylu olması, iyi yapılı olması, dalgalı sarı saçları olması hep dış görünüşüyle ilgili özellikleridir. Dolayısıyla bu soruda da Sam'in dış görünüşünü sorması lazım. Onda nasıl yapacak? Do veya does yardımcı fiilinden sonra look like ifadesini kullanması gerekli dış görünüşünü sorması için. Seçeneklere bakalım. A şıkkında who is his favorite singer? Onun en sevdiği şarkıcı kim diye sorulmuş. Bunu eledik. C şıkkı what is he like? O nasıl birisi diye sorulmuş. Am is are'dan sonra like geldiğinde karakteri, kişiliği sormuş oluyoruz. Bu yüzden C şıkkını eledik. D şıkkı what does he like doing? O ne yapmayı sever diye sorulmuş. Do does'dan sonra like geldiğinde sevdiği sevmediği şeylerden bahsedebilir. Bu yüzden D şıkkını da eledik. B şıkkı what does he look like? O nasıl görünür diye sorulmuş. Demiştik ki do veya does yardımcı fiilinden sonra look like ifadesi gelirse dış görünüşünü sormuş oluruz bir kişinin. Bu yüzden doğru seçenek B şıkkıdır. Tim'in cümlesini uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Tim demiş ki my mother is not old or young. She is blah blah blah. Annem yaşlı veya genç değil. O şöyle demiş. Yaşlı veya genç değilse nedir? Orta yaşlıdır. Seçeneklere baktığımızda A şıkkında of medium height, orta boylu denmiş. Bu yüzden A şıkkını eledik. B şıkkı of medium weight, yani orta kilolu demek. B şıkkında eledik. C şıkkı overweight, fazla kilolu demek. Bunu da eliyoruz. D şıkkı middle aged, orta yaşlı demek. Doğru seçenek D şıkkıdır. What can you say about Sibel? Sibel hakkında ne söyleyebilirsiniz diye sorulmuş. Bakalım Buse ne demiş Sibel'le ilgili. Sibel is my best friend. She's of medium height and slim with long wavy brown hair and black eyes. She's friendly and cheerful. She never tells lies. She likes buying presents for her friends. I love her so much. Sibel benim en iyi arkadaşım. O orta boylu ve zayıf, uzun dalgalı kahverengi saçları ve siyah gözleri var. O dost canlısı ve neşeli birisi. Asla yalan söylemez. Arkadaşlarına hediye almayı sever. Onu çok seviyorum demiş Buse. A şıkkında she shares secrets with others. Sırları başkalarıyla paylaşır denmiş. Ama metinde böyle bir şey yok. Buse çok sevdiğini söylüyor. Yani sırlarını sakladığını tahmin edebiliriz.
C şıkkı, she doesn't like talking a lot. Çok konuşmayı sevmez denmiş ama Sibel'in dost canlısı, neşeli olduğunu biliyoruz. Bu yüzden muhtemelen çok konuşuyordur. En azından konuşmayı sevmez diyemeyiz. C şıkkını eledik. D şıkkı, she is punctual and smart. O dakik ve zeki denmiş ama bununla ilgili bir bilgi yok. Geç kaldığını veya yetiştiğini bilmiyoruz bir yerlere. Bu yüzden D şıkkını da eledik. B şıkkı, she is honest and generous. O dürüst ve cömert denmiş. Baktığımızda metne she never tells lies. Asla yalan söylemez demişti bu Sibel için. Yalan söylememesi honest yani dürüst olduğunu gösterir. Bir de she likes buying presents for her friends. Arkadaşlarına hediye almayı sever demişti. Bu da generous yani cömert olduğunu gösterir. Bu yüzden doğru seçenek B şıkkıdır. Cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Buse likes Sibel because she blah blah blah. Buse Sibel'i seviyor çünkü o denmiş. Devamını bizim getirmemiz istenmiş. Because çünkü demek ve çünkü bağlacından sonra da bir sebep cümlesi gelmesi gerekli. Bu da neyin sebebi olacak? Buse'nin Sibel'i sevmesinin sebebi olacak. Metne bakalım. Sibel is my best friend. She is of medium height and slim with long wavy brown hair and black eyes. She is friendly and cheerful. She never tells lies. She likes buying presents for her friends. I love her so much. Sibel benim en iyi arkadaşım. O orta boylu, zayıf, uzun, dalgalı kahverengi saçları ve siyah gözleri var. O arkadaş canlısı ve neşeli, asla yalan söylemez. Arkadaşlar için hediye almayı sever. Onu çok seviyorum demiş Buse. Sevme sebebi de olumlu özelliklerinden birisi olması gerek Sibel'in. Seçeneklere bakalım. B şıkkında has got long brown hair. Uzun kahverengi saçları var denmiş ama saçları uzun ve kahverengi olduğu için sevmeyecektir Buse onu. B şıkkını eledik. C şıkkı she is a selfish girl. O bencil bir kız denmiş. Bencil olmak zaten sevmesi için bir sebep değil. Bunu da eledik. D şıkkı she never gives presents. Asla hediye vermez denmiş ama parçada bunun tam tersi var. D şıkkını da eliyoruz. A şıkkı she always tells the truth. Her zaman doğruyu söyler denmiş. Bu Sibel'i sevmesi için geçerli bir sebep. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır.
Which one is not one of the personal qualities of Efe? Hangisi Efe'nin kişisel özelliklerinden birisi değildir diye sorulmuş. Atakan şöyle demiş Efe için. I love Efe. Efe'yi seviyorum. He is always calm and relaxed. O her zaman sakin ve rahat. Bu Efe'nin easygoing yani ılımlı, uyumlu olduğunu gösterir. He is never late for school. O okula asla geç kalmaz. Bu da punctual yani dakik olduğunu gösterir. He always studies hard because he wants to be a doctor. O her zaman çok çalışır çünkü bir doktor olmak istiyor. Bu da hardworking yani çalışkan olduğunu gösterir. Ama dışa dönük olduğu ile ilgili bir bilgi verilmemiş metinde. Dolayısıyla doğru seçenek C şıkkıdır. Whom should the director choose? Yönetmen kimi seçmeli diye sorulmuş. Martin Scorsese is a famous film director. He looks for a tall, thin, creative actress with short blonde hair and green eyes for his new movie. Martin Scorsese ünlü bir film yönetmeni. Yeni filmi için uzun boylu, zayıf, yaratıcı, kısa sarı saçları ve yeşil gözleri olan bir bayan oyuncu arıyor denmiş bu cümlede. Baktığımızda burada bizim için belirleyici olan kısa sarı saçları ve yeşil gözleri olması. Bu durumda da tercih edeceği kişi Charlize Theron olacaktır. Yani doğru seçenek C şıkkıdır. Which of the following is not correct according to the pictures above? Yukarıdaki resimlere göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Yani yanlış olan bilgi isteniyor bizden. Seçeneklere bakalım. A şıkkı Halle Berry has got dark hair and brown eyes. Halle Berry'nin koyu renk saçı ve kahverengi gözleri var denmiş. Baktığımızda A şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. B şıkkı Nicole Kidman has got blue eyes and blonde hair. Nicole Kidman'ın mavi gözleri ve sarı saçları var denmiş. Bu bilgi de doğru. C şıkkı Charlize Theron has shorter hair than Julia Roberts. Charlize Theron'un Julia Roberts'tan daha kısa saçları var denmiş. Evet, saçlarının daha kısa olduğunu görüyoruz. D şıkkı Julia Roberts has darker hair than Halle Berry. Julia Roberts'ın saçları Halle Berry'den daha koyu renktenmiş ama Julia Roberts kumral gibi görünüyor. Halle Berry'nin ise saçları siyah. Bu yüzden yanlış olan D şıkkıdır.
According to the information above, which picture describes Lucy and her husband? Yukarıdaki bilgiye göre hangi resim Lucy ve kocasını göstermektedir diye sorulmuş. Bakalım yukarıdaki cümleye. Lucy is tall and young, but her husband is short and old. He is also fatter than her. Lucy uzun boylu ve genç ama onun kocası kısa boylu ve yaşlı. Ayrıca ondan daha şişman denmiş. Baktığımızda Lucy'nin genç ve uzun olduğu, kocasının yaşlı, kısa ve daha şişman olduğu B şıkkı görünüyor. Bu yüzden doğru seçenek B şıkkıdır.